Yukarıda ifade edilen doğal kaynak aşağıdakilerden hangisidir? Çiftçi için tarla, müteahhit için arsadır denilmiş. Burada araziden bahsedilmiştir ve dolayısıyla topraktan bahsedilmiştir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda hangi doğal kaynağın öneminden söz edilmiştir? İçten yanmalı motorların icadı termik güç olarak önemini artırmıştır. İçten yanmalı motorların icadıyla petrol önem kazanmıştır. bin dokuz yüz otuz yedi yılında jet motorunun icadı ile jet yakıtına olan ihtiyaç bu doğal kaynağı daha da değerli hale getirilmiştir denilmiş. Doğru cevabımız D seçeneğidir, petroldür. Aşağıda bazı doğal kaynakların ilk kullanım alanları ve günümüzdeki kullanım alanları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisine yer verilmemiştir? Ulaşım, içme ve kullanma suyu. Burada suyun öneminden bahsedilmiş, suyun kullanım alanlarından bahsedilmiştir. Isınma, trenler, gemiler, günümüzde ise elektrik üretiminde, demir çelik sanayisinde kullanılıyor denirken kömürden bahsedilmiştir. Tarım, mesken yapımı, çölmek yapımı, tuğla, kiremit, çimento ve camdan bahsedilmiş. Burada topraktan bahsedilmiştir. Topraktan yapılır. Odun ve kereste üretiminde kullanılmış. Günümüzde ise mobilya ve kağıt üretiminde kullanılıyor. Burada da orman ürünlerinden bahsedilmiştir. Doğalgazdan bahsedilmemiştir. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir. İlk dönemlerde içme ve sulama amaçlı kullanılan su, günümüzde bunlara ilaveten alanlarından hangilerinde de kullanılır? Sanayi tesislerinde üretim aşamasında su kullanılır. Elektrik üretiminde kullanılır. Hidroelektrik santrallerde, jeotermal santrallerde sudan elektrik üretimi yapılır. Ayrıca diğer termik santrallerde de soğutma amacıyla sudan faydalanılır. Sularda turizm faaliyetleri yürütülür. Deniz turizmi, akarsu turizmi, göl turizmi gibi alanlarda sulardan faydalanılır. Bundan dolayı doğru cevabımız E seçeneğidir. Doğalgazla ilgili olarak verilen yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? Geçmişte petrol üretimi esnasında ortaya çıkan yararsız bir atık olarak görülmüştür. Bu bilgi doğrudur. Günümüzde değerli ve stratejik bir doğal kaynak haline gelmiştir. Bu bilgi doğrudur. Boru hatlarındaki gelişmeler ve sıvılaştırılması kullanım alanlarını genişletmiştir. Bu bilgi de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıda söz konusu edilen enerji aşağıdakilerden hangisidir?
Elektrik enerjisi üretimi amacıyla ilk önce A B D'de kullanılmış. Daha sonra bu ülkeyi sırasıyla İngiltere, Rusya, Fransa ve Almanya izlemiştir. Türkiye'de de bu enerjiden yararlanmak için çalışmalar sürmektedir denilmiş. Ülkemizde jeotermal santraller vardır, hidroelektrik santraller vardır, e, termik santraller vardır, biyoenerji santralleri vardır. Fakat ülkemizde nükleer santral yoktur. Bununla ilgili çalışmalar devam etmektedir. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki enerji kaynaklarının geçmişten günümüze kullanım sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Fosil yakıtlar içerisinde kömür diğerlerinden daha erken kullanılmıştır. İçten yanmalı ve patlamalı motorların icadından sonra petrol kullanılmaya başlanmıştır. Doğalgazın kullanımı ise petrolden daha sonra olmuştur. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir. Rüzgar türbinleriyle ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? A B D ve Danimarka bu faaliyetlerin lokomotifi olmuştur, öncüsü olmuştur. Bu doğrudur. Ülkemizde de yararlanılır. Bu bilgi doğrudur. İlk kez Danimarkalı mühendisler tarafından keşfedilmiştir. Bu bilgi doğrudur. Elektrik enerjisi üretiminde kullanılır. Bu bilgi de doğrudur. Fakat hava, su, toprak kirliliğine neden olduğu bilgisi yanlıştır. Sadece gürültü kirliliği olabilir. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir. Verilen doğal kaynaklarla ilgili olarak bilgilerinden hangileri doğrudur? Elektrik üretilir denilmiş. Günümüzde topraktan ve ormanlardan elektrik üretiminde faydalanılmaz. Sadece sulardan faydalanılır. Bu bilgi yanlıştır. Fosil kökenlidir denilmiş. Bu kaynaklar fosil kökenli değildir. Bu bilgi de yanlıştır. Fakat üçü de doğal kaynak olması bakımından doğrudur. Bu nedenle sadece üç doğrudur. B seçeneği doğrudur. Aşağıda bazı doğal kaynakların ilk kullanım alanlarına ve günümüzdeki kullanım alanlarına verilen örneklerden hangisi yanlıştır? Kömür ısınma için kullanılmıştır. Günümüzde enerji üretiminde kullanılır. Su ilk olarak sulama ve içme suyu için kullanılmıştır. Günümüzde enerji üretiminde kullanılır. Topraklar ilk olarak çanak çömlek yapımında kullanılmıştır. Günümüzde sanayide kullanılır. Sanayide ham madde olarak kullanılır. Rüzgar deniz ulaşımında yelkenli gemilerin ulaşıma devam etmesinde kullanılmıştır. Günümüzde enerji üretiminde kullanılır. Bu bilgiler doğrudur. Fakat ormanları insanlar ilk olarak avcılık, toplayıcılık ve ısınma amacıyla kullanmıştır. Kağıt üretimi ise çok sonra olmuştur. Bu nedenle burada verilen bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Taş kömürüne yöneliş on dokuzuncu yüzyılda Batı ülkelerine yayılan yüksek fırınlar ve demir çelik sanayisiyle başlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkelerden biri değildir? Almanya, Fransa, İsveç ve İngiltere gibi ülkeler Batı ülkeleridir. Batı Avrupa ülkeleridir ve yüksek fırınlar, demir çelik sanayisi bu ülkede, bu ülkelerde taş kömürünün kullanımını gerektirmiştir. Fakat Japonya Batı Avrupa ülkelerinden biri değildir. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri doğal kaynaklarımızdan biri olan ormanların dolaylı katkılarındandır denilmiş? Mobilya ve kağıt üretiminde doğrudan, odun ve kereste üretilmesinde doğrudan kullanılır. Fakat ormanlar erozyonun önlenmesinde dolaylı etkiye sahiptir. Yaban hayatına ev sahipliği yapılması bakımından da yine dolaylı etkiye sahiptir. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir.